Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. İbn-i Mace'de rivayet edilen bir hadisi şeriften yola çıkarak diyoruz ki Yeryüzünde insanlara, toplumlara inen musibetlerin Fiziki, doğal sebepleri yanında Manevi sebep olarak Zikredeceğimiz beş sebebi vardır Bunların birincisi fuhşun yayılmasıdır Fuhuş yayılıyorsa Allah'tan afette beklenecek demektir. Esnafın ölçü ve tartıda hile yapması, yanlış ölçü, yanlış tartı yapması bir afet, bela nedenidir. Zekatın eksiltilmeye çalışılması bir afet nedenidir. Allah'a verilen sözlerden insanların çok rahat dönüyor. Allah'a verdikleri sözlerinden, yeminlerinden cayıyor olmaları bir sebeptir. Ve Kur'an-ı Kerim'in yönetim kaynağı olarak değerlendirilmeyip sadece okunan bir kitaba dönüştürülmesi de afet nedenlerindendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.